İşte şu hanım.
Peki bu bayan, durduralım bir dakika yakın planda.
Evet. Evet.
Bu bayan bu el hareketlerini iki el hareketi yapmadan önce kafasına bir cisim madde yemiş olsaydı bile bu can havliyle bunu yapmasını bile en azından
Şimdi ben detay ben ben
Hocam şimdi bir şey söyleyeceğim.
hafifletici bir neden olarak göremez miydi?
Yani bu zamana kadar bu kadıncağız bu kadar delirmesinin sebebi yani ne yaşadığını o ön taraftan bak görüyor musun kin kusuyorlar.
evet. Evet.
O ön tarafta bir kırk elli kişilik bir grup var, gençlik grubu.
Müsaade eder misin Sinan?
Bu kadına neler yapıldığını
Anlatayım.
Belki küfür yedi hocam, belki çocuğuna küfür ettiler, kadına ettiler.
Bir dakika beyler. Dünyada dünyada en fazla küfür yemiş Türk insanı benim. Tamam. Bana yirmi beş yıl boyunca ne benim cinsel tercihimden bahsetmediler, ne anam, ne avradım, ne sülalem kaldı.
Hocam sen hakemsin, yapacak bir şey.
Bir dakika ya, bir dakika.
Sen yalnız bir adamsın.
Sen, ben tribünlere bir günden bir güne bunu yapmadım. Sen de orada kulübenin arkasında oturuyorsan belli ki bir ufak bir yetki, bir sıfatın var. Dönüp de binlerce kişi o hareketi yaptığın vakit bunun bir cezası var.
O, tamam verdim beş yıl zaten.
Bunun beş yıl. Bu hanım Bayan X beş yıl. Bir daha hayatı boyunca basketbol beş yıl boyunca ya ne olursa olsun
Ama ben bu bayanı da dinlemek isterim, bayanı da söz, söz hakkı vermek isterim. Bizi seyretmek.
hocam ne olursa olsun deme be.
bağlanırsa buyursun.
Orada bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sinan.
Ya tamam bak yanlış olabilir.
Ya Sinan, yapılan hareketi sen ne anlama geldiğini biliyor musun?
Ya olabilir tamam, o millet aşağı iner. O sahaya atlar.
İner, iner.
Yapılan hareket iner. Allah'tan inmemiş çocuklar oradan yani. Tamam.
Ha eğer tahrik varsa kadına beş yıldır dört yıl.
Yani ama bir şey söyleyeceğim. Peki gelelim arka taraftaki tribüne gel.
Tamam.
O arkaya gel şimdi.
Şimdi oradan, oradan yavaş yavaş geliyorum. Devam et.
Ha oraya gel.
Ben gördüklerimi söylüyorum. Devam et. Şimdi benden başka biz burada görüyoruz Türk vatandaşı, bütün Türkiye olarak. Bir de orada polisin fotofilm kamerasıyla tespit ettiği görüntüler var. Kim orada ne yapmış? Onları da ayıklayın yarın.
Tamam şunlara da bakalım, tek tek bakalım da bir şey olursa durdurun lütfen.
Evet.
Aslan Aslan Teker e, kameraman arkadaşımız da canlı yayında olacak.